Evet arkadaşlar, dili geçmiş zaman yani past simple'la present perfect simple arasındaki farkı, birisi tamamen geçmişin tozlu raflarına kaldırdığımız kapalı olaylar, bir tanesiyle ise hala aktif olan ya da etkileri devam eden, ucu bir şekilde şu ana dokunan olaylar diye bir ayrıma gittik. Peki bu ayrımı karşılaştırmalı olarak görecek olursak şimdi örneklere bakalım. Aynı hadiseler, aynı fiiller ama birinde dosya kapanmış, birinde dosya açık. O yüzden birinde dili geçmiş zamanla yani past simple'la, diğerinde ise present perfect simple'la yani perfect tense'de yapıyoruz. Bakalım örneklerimize. Did you see him yesterday? Dün onu gördün mü? The diye ekiydi, doğru mu? Did soru cümlesinde. Dün onu gördün mü? No, unfortunately not. Hayır, maalesef görmedim. Tekrar uzun bir cümle yazmama gerek yok. Not ifadesi tek başına yeterli. No, unfortunately not. Hayır, maalesef görmedim. Bakın, dün gördün mü? Cevabı hayır. Ben bu durumu değiştirebilir miyim? Hayır, bu dosya kapandı. Ben dün onu görmedim ve dün kapandı. Bu dosya artık kapalı. Geçmişin raflarına kaldırdım. Ama aşağıya bakalım. Have you seen Cesur today? No, not so far. Cesur'u bugün gördün mü? Hayır, not so far. Şu ana kadar değil. Bakın arkadaşlar, so far ifadesi şu ana kadar demek. Bugün gördün mü? Hayır, şu ana kadar görmedim ama görebilirim. Gün kapanmadı, doğru mu? Eğer ki şöyle söyleseydim, bu hafta işe hiç geldin mi? Hayır, daha gelmedim. Hafta bitmediyse hala süreç açık, doğru mu? Dosya kapanmadı. Birinci örnekte dosya kapandı. İkinci örnekte süreç hala aktif. Birinde kapalı bir nokta şeklinde takvimde belli yeri ama diğeri hala süren ve aktif bir süreç olduğu için perfect tense'de yazdık. Aslında büyük bir fark var iki yapı arasında. İkinci örnekten bakalım. İkinci karşılaştırmadan. Ceren applied for the job, but they hired someone else. Ceren applied for, başvurdu. Neye başvurdu? For the job. İşe başvurdu. Fakat they hired. Onlar işe aldılar, kiraladılar. Someone else. Başka birini işe aldılar. Bakın, Ceren'in başvurma süreciyle ilgili olay kapandı. Çünkü başka birini aldılar. Bu dosya bitti. Ben bu durumu değiştiremem artık. Ama bir alttaki örnekte Ceren has applied for several positions. Ceren birkaç pozisyona başvurdu. Fakat she hasn't received any response yet.
Fakat henüz bir cevap almadı. Bakın, birkaç pozisyona başvurdu diyoruz. Yeni pozisyonlara da başvurabilir mi? Başvurabilir. Demek ki hala aktif bir süreç var. Bu yüzden perfect tense. Devamındaki kısımda but she hasn't received any response yet. Fakat henüz hiçbir yanıt almadı. Peki alabilir mi yanıt? Başvurulardan birine geri dönen olabilir mi? Olabilir. Bu da aktif bir süreç. Bu yüzden bunu da perfect tense'te yazdık. Yani ikinci kısımdaki hasn't received kısmı, bu da perfect'te yine yeni bir örnek olabilir. Üçüncü karşılaştırmamıza göz atalım. Last year the company made a profit of $5 million. Geçen sene şirket 5 milyon dolarlık bir kar yaptı. Make a profit, make money. Hem para kazanmak hem de kar yapmak şeklinde kullanabiliriz. The company made, yaptı, şirket yaptı, ne yaptı? A profit of, şu kadar kar. Ne kadar? 5 milyon dolar. Ben geri dönebilir miyim geçen yıla? 5'i 6'ya çıkarabilir miyim? 4'e düşürebilir miyim? Hayır. Bu dosya kapandı. Ama bir aşağıdaki örneğe bakalım. But this year it has made only $3 million so far. Fakat bu yıl it has made, yaptı, kazandı. It'ten kastı şirket. Only $3 million. Sadece 3 milyon dolar kazandı. 3 million dollars. Peki fark ne arkadaşlar? Neden birini past'ta birini perfect'le yazdım? Çünkü şu ana kadar, bu yıl şu ana kadar 3 milyon kazandı dedik. Bu sayı değişebilir mi? Değişebilir. Tıpkı bugün kaç simit sattın örneğinde olduğu gibi süreç aktif, hala iş yılı ya da çalışma yılı devam ettiği için burada bir ucu açık süreç olduğu için perfect tense'i kullandım. Son örneğimize bakalım. Son karşılaştırmamıza. I traveled to London in 2010. I traveled to, seyahat ettim. To London, Londra'ya seyahat ettim. In 2010, 2010 yılında seyahat ettim. And stayed there, ve orada kaldım. For 10 days, 10 gün boyunca orada kaldım. Bakın, 2010 yılında 10 günlük bir süreç geçirdim orada. Dosya kapandı. Ne bu 11 gün olabilir ne de 2010 yılında gidip gitmeme olayını değiştirebilirim. Bu kapandı dosya. Aşağıdaki örnekte ise I have traveled to more than 10 countries. I have traveled to, seyahat ettim.
More than 10 countries. Ondan fazla ülkeye seyahat ettim. Bakın, bu aktif bir süreç. Çünkü ben hala hayatıma devam ediyorum. Bu 12'ye çıkabilir, 15'e çıkabilir. Seyahatlerim değişebilir. Yani birinde kapalı dosya. 2010'daki seyahatim bitti. Dosya kapandı. Ama aşağıdaki örnekte ise hala aktif bir süreç var. Dosya kapanmadı. Bu yüzden arkadaşlar, sınavlarda özellikle boşluk doldurmalarda tense'i belirlerken, zamanı belirlerken bu tarz ipuçlarını kullanırsanız kesinlikle hata yapma imkanınız kalmaz.